Neriman, Tijen'in kız kardeşi ve komşusu. Sorsan kendisine ev hanımı denmesinden memnun. Ama daha üç sene öncesine kadar bir bankada müşteri ilişkileri yöneticisiydi.
Ya.
Kasılma, kasılma o kadar. Adam tetanoz aşısını buldu demedi.
Ablacığım bir sus, beni anlatıyor adamcağız.
Abla deme bana. <laughs>
Evinde artık daha çok zaman geçiren Neriman, en zor mesleğin ev hanımlığı olduğunu aile efradına bir türlü anlatamamaktan şikayetçi. on sekiz yıllık eşi Osman'ın çarşıda beyaz eşya dükkanı var. Bu sene S B S sınavına girecek olan on üç yaşındaki oğlu Kerem'le arası adeta şekerli lokum.
Oğlum.
Teyzesinin kuzusu o, kuzusu.
Ancak her ana kız ilişkisinde olduğu gibi lise sona giden kızı Zeynep'le arası daha çok ekşili çorba kıvamında.
Kızım incecik üzerin, git bir şeyler al üstüne tiril tiril.
Ay, karışma kıza, üşürse giyer.
Denir ki kek, pasta, börek gibi tepsi ve fırın içeren konularda Neriman on kaplan gücündedir. Ve yine anlatılanlara bakılırsa hijyen takıntısı on dört Avusturyalı mürebbiye şiddetindedir. Her gün çiçekleriyle konuşan,
Ah ah annem ne güzel açmış, şuna bak ya.
hesaplı alışverişin kitabını yazmakta olan Neriman tam bir sudoku delisi.
Orası dur. Beş.
Bilemedi, bilemedi, bilemedi değil mi? Bilemedi değil mi dış ses bey?
Neriman'ın mutfak önlüğü koleksiyonu var. Bir giydiğini bir daha giymiyor. Üstelik çoğu da kendi tasarımı.
Herkes de tasarımcı oldu canım.
Abla ayıp, adam senin yüzünden bir metni okuyamadı. Hem gel de ses beyefendiye soralım. Senin bileklik mi, benim önlük mü daha tasarım?
<laughs> Hanımlar lütfen beni karıştırmayın bu işe. Tereyağlı mı bu tasarım?
Yüzde yetmiş zeytinyağı, yüzde otuz tereyağı. Önlük yüzde yüz Neriman. <laughs>